A B C üçgeninde bir takım eşitlikler verilmiş. X açısının ölçüsü kaç derecedir deniyor. Şimdi burada çok tatlı bir şey görüyorum. O da şu. Bakacak olursanız A E kenar uzunluğu, yani şurası B E'ye, o da E C'ye eşit. Bu üçünün birbirine eşit oluşu bana şu açının doksan derece olduğunu söylüyor. Muhteşem üçlümüz var. Sonra neler yapabilirim? Bu açının ölçüsünün ne olduğunu bilmiyorum. A diyeceğim. Şuna da A diyorum. Dolayısıyla burasına iki A demiş oldum. O zaman şu açının ölçüsü de A'dır. Şu iki açı çünkü birbiriyle aynı ölçüye sahip ters açılar. Benzer şekilde ikizkenarlıktan bu açıya da A diyeceğim. O zaman şu şekilde bir atraksiyon yapıyorum. Şu üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen. Şimdi A açısına doksan yazdıysak o zaman şuraya koyduğum, şuraya koyduğum iki A ile buraya koyduğum A açısının toplamının, yani üç A'nın toplamının da doksan olduğunu söyleyeceğim. Eğer üç A doksan ise haliyle A otuzdur. A otuz, o zaman hem şu açı otuz hem de şu açı otuz. Yani buralar otuz R, otuz otuz. iki iç bir dış yapıp X açısının ölçüsünü otuz ile otuzun toplamı yani altmış yapıp noktalıyorum. İkinci soruda A B C üçgeninin ikizkenar üçgen olduğu söylenmiş. Yani A B kenar uzunluğu B C kenar uzunluğuna eşit. Bunları şu şekilde belirginleştirecek olursam A B şöyle, kırmızı olan kenar uzunlukları birbirine eşit B C'ye. Bakınız D noktası taban üzerinde. Taban üzerinde bir noktadan ikiz olan kenarları dikmelere indirilmiş ve bu dikmeler dört ve beş santim uzunluğuna sahip. O zaman bu ikisinin toplamı, yani bu dört ve beşin toplamı ikiz olan kenarlardan herhangi birini indirdiğim yüksekliğe eşit olmalıdır. Şu B C'yi uzatayım. O zaman bu B C'ye indireceğim yüksekliğin bu dört ile beşin toplamı yani dokuz olacağını söyleyeceğim. Şurası dokuz. Sonra bana A B uzunluğunu bulabilir misin diye sormuş. Muhtemelen buluruz. Şimdi dikkat edecek olursanız bakın şu açı doksan, bu açı da doksan. O zaman altmış şuraya yüz yirmi bırakacak. Buna dörtgenin iç açılar toplamı üç yüz altmıştan da ulaşabilirdik. Haliyle şu açının ölçüsüne de kalıverdi altmış. E o zaman dik indirmiştik. Bu açının ölçüsü otuz. altmışın karşısına dokuz vermişim. otuzun karşısına bunun kök üçte birini vereceğim. Yani üç kök üçü. otuzun karşısına üç kök üçü verdiysem altmışın karşısında bulunan, düzeltiyorum, doksanın karşısında bulunan A B hipotenüs uzunluğunda iki katı olacak. Yani altı kök üç. Soru üçteyiz. A B C gene üçgen denilmiş. A C B C'ye eşit. Şimdi bu eşitlik henüz soruda çok kullanılabilecek pozisyonda değil. O yüzden şunu biraz bekleteceğim. iki birim uzunluğunda bir A D var ve bir sürü eşitlik var. Buna göre E D kaçtır diyor. Şimdi açıların kaçar derece olduğunu bilmiyorum. Yürüyorum abi. İkizkenar üçgen. Şurası A, burası A. Dolayısıyla buraya iki A yazacağım. Şuraya da iki A yazacağım. Şimdi iki iç bir dış yapacağım. Yani şu açıyla şunun toplamı şuradaki dış açıya eşit olacak. Dolayısıyla yazmam gereken şey oraya ölçü olarak üç A açısı. E o zaman burası da üç A. Çünkü bu üçgen ikizkenar. Şu üçgen ikizkenar. Sonra ne diyorum? Bir tane daha iki iç bir dış yapıyorum. Şu açıyla şu açının toplamı şuradaki dış açıyı verecek. Yani A ile üç A'yı toplarsam buradaki açının ölçüsünün, yani şunun dört A olduğunu söylemem lazım ki yine ikizkenarlıktan A B F üçgeni ikizkenar, buraya da dört A derim. Şimdi bakın şunu boyamıştık. Az sonra kullanacağız diye. A C kenar uzunluğu B C kenar uzunluğuna eşit. Yani şu kenarla şu kenarın eşit uzunlukta olduğunu söylüyoruz. O zaman bu üçgen de ikizkenarsa Gene taban açıları eşit olacak. Yani buraya dört A yazan adam şuraya da toplamda dört A yazmalı. Dolayısıyla şu açının ölçüsüne de bir A kalır. Şu üçgenin iç açılar ölçüleri toplamından artık işi bitirebilirim. dört A, dört A ve A yazmışım. Yani dokuz A yazdım. yüz seksen. O zaman haliyle buradan A'nın kaç olduğunu söyleyeceğim. yirmi derece. A yirmi derece. Peki A yirmi derece ise nasıl bir güzellikle karşı karşıyayız? Bakınız buraya üç A, üç A yazmışız. A yirmi ise üç A kaç olacak? altmış. O zaman şu açının ölçüsü de altmış. E o zaman haliyle şu açının ölçüsü de altmış. Yani bu üçgen eşkenar üçgen. Yani şurası tık tıksa burası da tık tık, burası da tık tık. Yani bu çift çizgiyle gösterdiğim kenar uzunlukları birbirine eşit. Ve A E iki birim denmişti. Yani A E şurası iki birim. O zaman bu çift tıkla gösterdiğim bütün kenar uzunlukları ikişer birim. Bana diyor ki E D kaçtır? E bakıyorum E D uzunluğunda da gene çift tık var. E o zaman burası iki, burası da iki abi. Yani E D uzunluğunun iki birim olduğunu söylemiş oldum. Evet, bir tane ikizkenar üçgeni, A B C ikizkenar üçgenini, bu bir levhaymış. C köşesi etrafında ok yönünde döndürmüşüz ve şu şekilde bir yeni A üssü B C doğrusal olacak şekilde bir şekil elde etmişiz. Şekil ikide. Uzunluklar on iki, on iki, sekiz ise A A üssü kaçtır diyor. Şimdi bakınız şekil eskiden ilk halinde ikizkenar bir üçgendi. Haliyle hemen karşısına ikizkenar üçgenden tabana dik indiriyorum ve indirdiğim bu dikme bu tabanı iki eş parçaya bölüyor. dört dört. Hipotenüs uzunluğum şu an on iki. Yani dördün üç katı veya bir başka deyişle dört kök dokuz diyebiliriz ona. Buradaki dik kenar uzunluğu da dört. Yani bir başka deyişle dört kök bir. O zaman bana e, şu yükseklik lazım. Bunu nasıl yedireceğim? Burada kökün içinde dokuz var. Burada bir var. O zaman diyorum ki burası da dört kök sekiz. Ümit ediyorum anlaşmışızdır. Peki nasıl yürüyeceksin hoca? Şöyle. Şimdi bu indirdiğim dikmenin dört kök sekiz olduğunu söyledim. Kök sekiz yerine iki kök iki de yazabilirdik ama şimdilik beni beklesin. Ve az önce demiştik ki buralar dört dört. Haliyle A C kenarını yan yatırdım. A C kenarı on iki birimlikti. O zaman şurası da dört. Bana diyor ki sıkıysa şu A A üssü uzunluğunu bulabilir misin? Muhtemelen hallederiz. Az önce bunu dik indirmiştim. O zaman şu uzunluk kaç birim? sekiz. Yani bir başka deyişle dört çarpı iki veya bir başka deyişle dört kök dört. Şimdi hipotenüsü bulmak için aynı atraksiyonu yapacağım. Diyeceğim ki abi bu hipotenüs dört kök. Burada kök sekiz, burada kök dört. Kökün içindeki sayılar sekiz ve dört. Toplayacak olursam on iki olur. Kök on ikiyi de kök dışına çıkaracak olursam iki kök üç, dört ile çarpıyorum. sekiz kök üç diyorum. Eğer bunu sevmediyseniz paşa paşa Pisagor'dan bütün değerleri bulup o şekilde de yürüyebilirdiniz. dördü paketledim, geldim beşe. Şimdi mavi ve sarıyla boyalı iki tane üçgenim var. Bunların ikisi de ikizkenar üçgen ve ikiz olan kenar uzunlukları ikisinde de birbirine eşit. yüz kırk ve yüz açı ölçülerim var. Eşitlikler verilmiş. Buna göre diyor ki bana şu x açısını bulabilir misin? Şimdi burada bir güzellik var. O da şu. Bakınız buradaki taban açılarım yirmişer. Buradaki taban açılarımın her biri kırkar derece. Yani şu açının ölçüsü yirmi, burası kırk. Çok güzel oldu. İkisinin toplamı kaç oldu? altmış.
Şimdi şu minnak parçanın şuna, onun da şuna eşit olduğunu söylemişti. O zaman buradaki altmış dereceyi görünce hemen şu iki noktayı birleştiriyorum. Dolayısıyla oluşan üçgenim, oluşan şu üçgenim, burası A idi, burası B, burası D. Bu A B D üçgeni eşkenar bir üçgen oldu. O zaman şurası da tık tık. altmış, altmış, altmış. Mavi üçgenin tepe açısı yüz kırktı, kaldı buraya seksen. O zaman son olarak şu üçgende bir, hangi üçgende? Şu üçgende bir ikizkenarlıktan taban açı ölçülerini yazacağım. E, tepe açısına seksen yazmışım. Geriye kaldı yüz. ikiye bölecek olursam elli elli. Yani şu açının ölçüsünün elli olması lazım. Şurasının ölçüsünün elli olması lazım. Az önce bu mavinin taban açı ölçülerine de yirmişer demiştik. Yani şu açının ölçüsünün yirmi olduğu çok net. E, o zaman elimizde şu kaldı. X artı yirmi eşittir elli. O zaman al sana x eşittir otuz. Evet, gayet hoş. Geldim altıya. A B C dik üçgen, diklikler var. İki tane açı var birbirine eşit ama çok alakalı yerlerde değil. sekiz kök beş var, çok tatlı görünmüyor ve yirmi birim uzunluğum var. Bana diyor ki e, ne diyor bana? A H'ı bulur musun? Şimdi bu açıların ölçüleri birbirine eşit ama kaçar derece bilmiyorum. A diyorum, A diyorum. Şu açının ölçüsüne de B diyeceğim. O zaman bu A B H üçgeninde şöyle bir sonuç çıkarmış olmam lazım. A ile B açılarının toplamı doksan derece. A açısının ölçüsü doksandı. Yani A köşesi bir dik köşe. O zaman diyorum ki abi B'ye B derecelik bir açı bıraktıysam A B C üçgeninin tamamında da yüz seksen derece iç açılar toplamını yazacak olursam bu B köşesindeki ve C köşesindeki açıların toplamına da doksan bırakmam lazım. O zaman demek ki şu açının ölçüsüne de A demeliyiz. Burada anlaştıysak şöyle bir tatlılık oldu. Bakın A D kenar uzunluğu D C uzunluğuna eşit oldu. Şimdi A D dik köşeden çıktı. Yani ne var burada? Abi muhteşem üçlü var. Yani bu B D uzunluğu da tık tık veya bir başka deyişle kaç? yirmi. O zaman B D de yirmi ise, B D de yirmi ise diyorum ki neler yapabiliriz? sekiz kök beş var. Çok güzel sırıtıyor. Kim? Öklit. Diyor ki ez beni abi. Eziyorum. Nasıl eziyorum? Şöyle. Şu uzunluğun kaç birim olduğunu bilmiyorum B H'ın. M diyeceğim ona. Öklit bana diyor ki, ki e, dik keş, e, özür. Dik kenarlardan birinin mesela sekiz kök beşin karesi kendi tarafından ayırdığı parça çarpı hipotenüsün tamamı. O zaman orada yazmam gereken şey şu. sekiz kök beşin karesi yani altmış dört çarpı beş eşittir oradaki M çarpı hipotenüsün tamamı kırk. altmış dört ile beşi çarpacak olursam eder üç yüz yirmi. O zaman elimizde kırk M eşittir üç yüz yirmi gibi bir eşitlik var. Haliyle M eşittir sekiz olacak. M'ye kaç yazacakmışım? sekiz. Peki sonra nasıl devam edeceksin hoca? Abi son olarak şurada şu içini sarıyla boyadığım üçgende bir Pisagor işi görecek. Nasıl görecek orada Pisagor işi? Diyecek ki sekiz kök beşin karesi eşittir x'in karesi artı sekizin karesi ama biz tabii bu Pisagor'u yazmayacağız. Neden? Çünkü orada bir iki kök beş üçgeni var. Yani dik kenarlardan biri sekiz, hipotenüs sekiz kök beş ise diğer dik kenarı da sekizin iki katı on altı yazmam gerekir.
Soru yedi gayet hoş. A B C üçgeni diklikler verilmiş. Bir adet ikizkenarlık var. on iki, iki, x kaçtır diyor. Şimdi bakınız, haliyle ikizkenarlık varsa şu açının ölçüsüne A diyecek olursam buna da A demem lazım. Şu açının ölçüsüne de B diyorum. Büyük üçgende, yani A B C üçgeninde A B C üçgeninde iç açılar ölçüleri toplamına bakacak olursak diyeceğiz ki abi buradan elde edeceğim şöyle bir veri var. A ile B açılarının ölçüleri toplamı doksan. E o zaman şuraya A kondurmuşum. Şuraya A ile B'nin ölçüleri toplamı doksan ise şurada bir doksan derece var. O zaman şu açının ölçüsü de B olmalıdır. A B D üçgeninin ikizkenar olduğunu bulduk. Yani şu uzunlukta on iki birim. İkizkenar üçgen görünce ne yapıyorduk? Dayanamayıp hemen tepeden dik indiriyoruz. İndirdiğimiz bu dikme ne halta yarıyor? Tabanı iki eş parçaya bölüyor. Nokta. Yani şu uzunlukta x bölü iki, şu uzunlukta x bölü iki. Peki ne halta yarayacak hoca bu? Abi diyeceğim ki buralar x bölü iki ise şöyle bir tatlılık yapacağım. Az önceki yaptığım Öklid'in aynısını çakacağım. Diyeceğim ki on ikinin karesi x bölü iki çarpı tamamı. Yani yüz kırk dört eşittir x bölü iki çarpı x artı iki. Güzel. iki ile çarpayım bunu, iki yüz seksen sekiz olsun. Eşittir x çarpı x artı iki. Şimdi buradan ister çarpanlara ayır, ister değeri bulmaya çalış veya şıkları dene filan. Fakat biz şunu yapacağız. Abi burası x kare artı iki x. Ulan diyorum keşke bunun yanında bir de bir olaydı. Yani eşitliğe bir ekliyorum. Ediyor iki yüz seksen dokuz. O zaman elimizde şöyle bir şey oluştu. X artı birin karesi eşittir iki yüz seksen dokuz, yani on yedinin karesi. O zaman haliyle x artı bir kaç olmalıdır? on yedi. Dolayısıyla x kaç olmalıdır diyorum, on altı. Çok temiz soru. Gayet başarılı, on numara. İki tane ikizkenar üçgenim var. Kenar uzunlukları belli. E, bu ikizkenar üçgenin B köşeleri, B köşesiyle diğerinin E köşesini çakıştırmışım ve kenarlar üst üste gelecek şekilde aşağıdaki gibi çizmişim. İkizkenar üçgen varsa hamlem ne oluyor? Abi özellikle uzunluk sorularında hemen dik indiriyorum. İndirdim dikimi. Şimdi bu yirmi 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 dört üçgeniydi A B C üçgeni. O zaman diyorum ki şurası on iki, burası on iki. Haliyle burasının yirmi oluşu bu indirdiğim dikmenin uzunluğunu on altı yapacak. Benzer atraksiyonu D E F üçgeni için yapacağım. Şimdi bakınız D E F üçgeninde buraya bir dik indirecek olursam bu dik bunu iki eş parçaya bölecek. Yani burası yirmi dört olacak. yirmi dört, yirmi dört. Yani D'den indirdiğim dikme tam C noktasıyla çakışıyor. E, o zaman şöyle bir tatlılık var. yirmi dört, yirmi beş, şu uzunlukta yedi. Bunu ya da yazmış olalım. E, o zaman e, X'e ulaşmak için elimde bütün veriler mevcut aslında. Diyorum ki şu D'den bir dik daha atalım şu tarafa ve burayı taçlandıralım. Şimdi buradaki küçük minnak dörtgenin dikdörtgen olduğunu görmüşsündür bence. Yani bu uzunluk yedi ise karşı uzunluğa da yedi diyeceğim. Burası on iki ise üst tarafa da on iki diyeceğim. E şimdi toplamda bu kırmızı yüksekliğe on altı demiştik. Alt kısmına eğer yedi yazdıysam haliyle şu iki nokta arasına, şu A noktasıyla burasının arasına on altı eksi yedi yani dokuz kalacaktır. Bunu biraz tatlı bir güzellikte yazmaya çalışalım. dokuz nispeten. Sonra da diyorum ki aha da şurada sevdiğimiz, kendisine karşı güzel duygular beslediğimiz bir neyimiz var? Dik üçgenimiz var. Dik kenar uzunlukları kaç birader? dokuz, on iki. O zaman hipotenüs için Pisagor yazmadan direkt dokuz, on iki, on beş, yani x'in uzunluğu kaç birimdir? on beş birimdir diyebilirim.